Merhabalar, Cabbar Avcı ben. Aslanlar Makine firma sahibiyim. Üniversite ve sanayi işbirliğiyle gerçekleşen sanayi odaklı Ar-Ge ve inovasyon programlarının hem ülkemize hem de Adana'mıza büyük katkılar sunacağına inanıyorum. Bu tarz programların devamlılığını diliyorum. Emeğe geçen tüm herkese sonsuz teşekkürler.
Merhabalar, ben Hamdi Hoplamaz. 2001 yılında kurulan enerji, çevre ve verimlilik alanlarında faaliyet gösteren Barış Teknolojik firmasının kurucu ortağı ve satış pazarlama koordinatörüyüm. Bu yarışmada jüri üyesi olarak görev almaktan mutluluk duydum. Çevre ve verimlilik açısından önem arz eden Ar-Ge ve inovasyon konularında sanayi odaklı olarak yapılan bu yarışmanın farkındalık yaratarak yeni ve girişimci fikirlere öncü olmasını temenni ederim. Bu yarışmayı düzenleyen Organize Sanayi Bölgemize ve emeği geçen herkese teşekkür ederim. Sevgi ve saygılarımla.
Merhabalar, Tekstil Mühendisi Serdar Sırlıbaş, Bosta Tekstil Ar-Ge Merkezi Müdürüyüm. 1951 yılında kurulmuş olan Bosta, Türkiye'nin ve dünyanın sayılı tekstil kuruluşlarındandır. Sürdürülebilirliğe ve katma değeri yüksek üretime ciddi katkı sağlayacak olan Ar-Ge ve İnovasyon Proje Yarışması için başta Adana Organize Sanayi Müdürlüğü olmak üzere tüm katkı sağlayanlara teşekkürlerimi sunarım. İyi günler.
Merhabalar, tekstil yardımcı kimyasalları üretiminde ülkemizin öncü firmalarından biri olan Exor Kimya, Ar-Ge ve inovasyona her daim önem veren bir firma olmuştur. Gençlerimizin inovatif fikirler sunmasına olanak sağlayan bu yarışmanın düzenlenmesi ve hayata geçirilmesinde emeği olan herkese teşekkür ederim.
Güney Çelik Ar-Ge Merkez Müdürü Erkan Karayiğit. Sektörüne gelişen teknolojiyi uyarlama ve yeni teknolojinin kullanılmasını sürdürülebilir kılma hedefleriyle hareket eden Güney Çelik Ar-Ge Merkezi olarak inovasyon odaklı çalışmaları destekliyoruz. Yerelde bu tarz kazanımların küresel bazda inovasyona dönüştürülmesinin ülkemiz sanayisine katkısı bakımından önemi çok büyük. Bu gaye ile gerçekleştiğine inandığımız Ar-Ge ve İnovasyon Proje Yarışması'nda başta Adana Organize Sanayi Bölge Müdürlüğü olmak üzere emeği geçen tüm paydaşlara teşekkür ederiz.
Merhabalar, ismim Ergin Turan. Kastamonu Entegre Panel Endüstrisi'nde dünyada ilk dörde girmiş bir firma. Bu firmanın Adana Lokasyon Fabrika Direktörü olarak, jüri üyesi olarak bu yarışmada görev aldım.
Artık günümüzde girişim, özellikle yeni fikirler eskiye göre çok kıymetli. Neden biliyor musunuz? Çünkü nedeni şu, herhangi bir yatırım eskiye göre daha çok istihdam getirmiyor. İkincisi de eski klasik işlerin karlılığı da giderek azalıyor. Böyle olunca girişimciler ve yeni fikirlerin sürekli mayalanması gerekiyor. Öyle bir mayalayalım ki bunlar kuluçkaya gitsin. Kuluçkadan da yeni bir startup ve memlekete yeni bir fikir olarak, yeni bir iş alanı olarak ve katma değeri artıran yeni bir kurgu olarak karşımıza çıksın. Hatta melek girişimciler gelip destek versin. Organize sanayi yönetimini bu ekosisteme destek vermesi nedeniyle canı gönülden tebrik ediyorum. Ve bu yeni girişimlerin, yeni fikirlerin ülkemizde giderek artmasını, katma değeri yüceltmesini, inşallah memleketi güzel yerlere getirmesini diliyorum. Sevgi ve saygılarımla.
Makine Mühendisi Ali İhsan Çulha, Makinsan Trailer Genel Müdürü. Teknolojik inovasyon anlayışı ile Adana Organize Sanayi Bölgesi'nin yürüttüğü bu projelerin sürdürülebilir kalkınma sağlayacağı kanaatindeyim. Bu nedenle Adana Organize Sanayi Bölgesi Yönetimi başta olmak üzere emeği geçen tüm paydaşlara teşekkür ederim.
Meltem Kimya'dan Doktor Masume Tutsoy. Adana Organize Sanayi'nin yürüttüğü bu projelerin sanayi kuruluşlarının bilimsel çalışmalara yönelmesi, sanayi ile bilimin buluşması ve yeni ufukların açılmasına imkan sağlayacağının kanaatindeyim. Bu projelerde emeği geçen tüm paydaşlara teşekkürlerimi sunarım.
Silvertech Kimya Cihan Armutçuoğlu. Üretim ve ileri teknoloji alanında yapılan ve yapılacak olan projeleri desteklemesi adına Adana Organize Sanayi Bölgesi'nin yapmış olduğu çalışmaları çok faydalı buluyorum. Emeği geçen herkese çok teşekkür ediyorum.
Gizem Uçurum. Oğuz Tekstil ailesi olarak Ar-Ge ve İnovasyon Proje Yarışması'nda emeği geçen herkesi hem tebrik eder hem de teşekkür ederiz. Küresel rekabetin hız kazandığı günümüzde uğraşılan her proje çok değerlidir. İyi çalışmalar dilerim.
Merhabalar, ben Agah Tozlu, RT Makine firmasının genel müdürlüğü vazifesini yapmaktayım. AOSB Kümelenme Biriminin bize yönlendirmiş olduğu 3 tane projeyi inceledik, değerlendirdik ve ilgili makamları bunlarla alakalı geri dönüş sağladık. 3 projede gerçekten birbirlerinden farklı güzellikleri sağlamaktadır. Arkadaşlara da projelerinde başarılar diliyoruz.
Herkese merhabalar. İsmim Sadık Onur. Adana Organize Sanayi Bölgesi'nde Ova Tekstil bir aile işletmesinin üyesiyim. AOSB'nin yürütmüş olduğu Ar-Ge ve İnovasyon adlı projenin hakem üyesi olduk. Çok da iyi oldu. Teşekkür ederiz. Çünkü gerçekten projenin proje olmaktan, fikirlerin fikir kalmaktan öte hayat bulabilmesi için Bunun katma değer sağlanabilmesi için Organize Sanayi Bölgesi bu konuda öncülük etti. Hem sanayicileri hem de akademisyenleri bir araya getirerek gerçekten kıymetli projelerin katma değer sağlanabilmesi için vesile oldu. Katılımcılara, fikir üreticilere ve emeği geçen herkese çok teşekkür ederiz. İyi günler dilerim.
Ben Sertaç Kırmızıdam. Kırmızıdam Gıda Limited Şirketi'nin pazarlama ve iş geliştirme müdürüyüm. Şirketimiz ülkemizde yetişen taze meyve ve sebzelerin sözleşmeli üretimi, paketlenmesi, ulusal ve uluslararası zincir marketlere satışını gerçekleştirmektedir. Sanayi odaklı Ar-Ge ve İnovasyon Proje Yarışması ile potansiyel girişimci adaylarına ve yatırımcılara böyle değerli bir fırsat sundukları için başta Adana Organize Sanayi Bölgesi yönetimi olmak üzere bu yarışmaya katılım sağlayan ve emeği geçen herkese şirketim ve şahsım adına teşekkür ederim.
Pınar Parmaksız, Netafim Sulama Sistemleri Türkiye ve Orta Asya Genel Müdürü. Pandemiyle birlikte önemi bir kez daha anlaşılan, hayatımızı kolaylaştırmayı hedefleyen, teknoloji ve Ar-Ge yatırımlarına öncülük eden AOSB İnovasyon ve Proje Yarışması'nda emeği geçen tüm paydaşlara teşekkür eder, devamını dilerim.
Herkese merhaba, ben Nedim Büyüknacar. Expel İlaç olarak 28 yıldan beridir hizmet vermekteyiz. Adana Organize Sanayi Bölgesi'nde yönetim kurulu olmaktan dolayı gurur duyduğumu ifade etmek isterim. Ve bu yapılan inovatif işler ve proje yarışmaları ve diğer konularda da hepsine öncülük hizmeti veren tüm değerli arkadaşlarımıza, Tuğçe hocamıza, bölge müdürümüz Ersin Bey'e ve değerli başkanımıza Bekir Sütçü'ye çok teşekkür ederim. Herkese başarılar diliyorum. Hayırlara vesile olmasını temenni ediyorum. Saygılarımla.